Yarmalı lahanayı yemeden konuştular. Seni gödü secenler bana danışmadılar. Bu sene kar çok geç yağdı. Kar soğuğu lahanalara vurdu, tattan yenmiyorlar. Ben lahana toplarken siz de misir ekmeğinizi hazırlayın. Dışarıda soğuk kestiriyor. Sobanın arkasında seçtiğimiz lahanaları ince ince doğrayalım. Bir güzelce yıkayalım. Sulara da tutulmay, anneciğimin elleri buydu. Sifte soğanımızı doğrayalım. Ekmek hamurunu yoğurdunuz mu? Tereyağıyla soğanını bir güzel kavuralım. Salçasını da ekleyelim. Biraz su döküp içine baklaları koyalım. Bizim dolapta yarma var idi. Birazcık da ondan koyalım. Siz görmediniz ama biz biraz daha su ekledik. Su kaynayınca lahanalarını koyduk. Ha bugün anneannemle dün ottuk. Ondan da vuralım ha. Ha böyle geniş geniş sobanın üstünde pişsin. Kar yağı yağı sidiksanın başına. Yarın bir sağan lahana hiç bakmam gözyaşına.